Ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol. Bir insan hayatını sürdürürken lafına, sözlerine ve davranışlarına dikkat etmeli, iyi ve dürüst olmalı. Söyledikleri ile yaptıkları birbirine uymayan kişiler her zaman toplumda istenmez. Bu kişilere güvenmemekle birlikte bu kişiler toplum içinde itibarsız ve gülünç duruma düşmektedir. Geçmişten bugüne kadar sevdiğimiz insanlar sözleri ve yaptıkları birbirine uyan kişilerdir. Güven sağlamak isteyen herkes bu kurallara dikkat etmek zorundadır.
Gibi görün ya da göründüğün gibi ol. Bir insanın içi nasılsa dışı da öyledir. İnsanın göründüğü gibi yaşamalıdır. Başkalarına özenerek başka gibi olmamalıdır. Her insanın kendine ait duygu, düşünceleri ve oluş şekli vardır. Her insanın kendine ait giyim tarzı, yürüyüşü, konuşması ve fiziksel özellikleri vardır. Herkes içinden geldiği gibi yaşamalıdır. Başkalarına özenip de onlar gibi olmaya çalışmamalıyız. Herkesin kendine ait kişisel ve fiziksel özellikleri vardır. Kendimiz gibi davranmalıyız. Olduğumuz gibi olmalıyız. Herkesin kendisine ait saygısı olmalıdır.
Ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol. İnsanlar nasıl bir kişiliğe sahipse o şekilde gözükmelidir. Ya nasılsan öyle ol ya da nasıl yaratılmışsan öyle ol. İnsan iyi mi kötü mü bilemeyiz ama onu gördüğümüz andan onun ne olduğunu anlarız.
Gibi görün ya da göründüğün gibi ol. Bir gün bir kız varmış. Bu kız değişik değişik şeyler yapıyormuş. Başkalarına çok özenirmiş. Başkalarının giydiği şeyleri alıp giyiniyormuş. Hep başkalarının konuşmasına özenirdi. Ve konuşmasını, kıyafet giyinmesine özenirmiş. Konuşmasını değiştiriyor, giyim tarzını değiştiriyor. Ayakkabı seçimine kadar değiştiriyormuş. Bir gün anlamış ki herkesin fiziksel ve ruhsal farklılıkları olduğunu anlamış. Ve başkalarının gibi olmayıp kendisine gibi olmaya karar vermiş. Çünkü o zaman mutlu olacaktı. Karar vermiş ki ne kıyafetlerini, ne konuşmasını, ne de başkalarına özenecekmiş. Anlamış ki ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol atasözüne hak vermiştir. Ve bu yeni hayatında mutlu mesut yaşamış.